Arkadaşlar yeni bölümden selamlar. İFT Game adlı YouTube kanalımın bir videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. AK ile harabelerde güzel bir maç yapmayı diliyorum. Birkaç el oynayacağım. Öncelikle her zaman yaptığım gibi şuraya bomba atıp şuraya pusuyorum. İlk elde sadece ama sadece pusuyorum. Diğer ellerde pusmak yok. Bomba patladı, gelen giden yok. Dalıyorum. Az çok nerede olduklarını tahmin ediyorum. Şuradalardır diye düşünüyorum.
The blue team has scored for the first time.
Güzel. 3 kill aldık. Oy. Beklemiyordum, beklemiyordum. Kabul. Sen yat aşağı. Lan. Hayır. Ben seni pingine sokayım ya. Uf, abi. Adam ışınlanıyor hafiften. Belki sanmıyor ama. İki kere öldüm şimdiye kadar. Yani şunu yapacaksın abi. Şunu da yapacaksın. Bak. Bizimkilerin amacını anlamak zor. Oha be. Burada kimse var mı? Yok. Neredeler? Büyük ihtimalle şuradan gelecekler. Abi 50 vurmuşum aslında. Bayağı da vurmuşum ama. Ölmeyince ölmüyor. Eşyatı yedin. Hop. Yat aşağı aslan parçası. Burası Türkiye bak. Lootlamaya gelince lootlarsınız. Vurmaya gelince yok. Şuraya bomba atıyorum, gitmeyin. Neredesiniz? Öldürdün, helal. 2 numara. 3 kişi kalmışız biz. Abi bu çocuk iyi oynuyor. Arabik. Şuradan çıkarsak onu vururuz her türlü. Yemedi hiç. Görüyorum. Baksana da. Can bırakmadı. Kötü sprey.
The blue team is in the lead.
Yes be. Türk'ün gücü. Neredesiniz?
Killing spree for the blue team!
Çok korktum. Hallettik ama ver, sıkarı ver, sıkarı ver, ver, ver. Canım az. Bak bak. Bizimkiler mal. Yemin diyorum mal bizimkiler.
Half of the match.
Çok belli zaten bunlar. Hadi hadi. Bak. 2 kilometre sprey atıyoruz anasını. Oy çok korktum. Bize mermi getirdi güzel kardeşimiz. Ah be, ah be, kaç vurmuşum ki. Olsun. Kardeşim benim. Güzel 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 güzel. Hoplatırım ama gitmiş burada. Bomba sesi duydum. Burada yoklar. Neredesiniz? Güzel kolsuzluk. Tepemizde adam var. Hop. Hop.
Killing spree for the blue team!
Güzel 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 güzel. Kaç kilo aldık oğlum? Şöyle gidiyor babanız. Orada mıydım? Ben seni görmedim ya. Ben yakındasın sandım. Bak orada pusmuş. Onu hemen halledelim. Güzel. Ama beni M4 ile öldürenin haddini bildireceğim. Hepsini haddini bildireceğim. Bu da şehidin üstüne yemin olsun. Abi nasıl ölmedi? 108 yemiş şerefsiz. Yok böyle bir şey ya. Canı az onun ya abi. Bak. Vurdum seni Arabi, vurmuşum. Son kilonu da ben almak istiyorum izninizle. İzniniz var mıdır PUBG Bey? Abi 95 abi. Uf, Sinirim bozuluyor. Böyle pozisyonlarda sinirim bozuluyor. Ben alayım lütfen. Aldı neyse. Can sağ olsun. Güzel oynadı. Kaç kill aldık? Bakmam lazım. 21 kill almışım abi, güzel. Rekor 20 idi galiba. 21 kill almışız. Aynen, onlarda da 19 kill var. Takımı taşımışız yani size diyeyim. İkinci maçtan devam, hızlandırmış çekim devam ki. Sevgili arkadaşlar, yeni videodan selamlar. Bugün birinci savaş mı oluyor bu? Bunda oynayacağım. Harabelerde birinci savaşa girmeye denedim. Yemin ediyorum bak. Bir saattir onu deniyorum. Girmedi. Ben de bunu harita değiştirdim. Şimdi bunu da oynamaya çalışacağım. Bunda o kadar iyi değilim TPP modunda.
The blue team has scored for the first time.
TPP. TPP, TPP, hadi bakalım. Şunu çıkarmak istiyorum çanta. Neyse. Güzel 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 güzel. Şurada bir emmioğlu gördüm. Hop, onu alamadız. Ah be Erhan Emre, ne yapıyorsun kankim? 4 numara ne yapıyorsun burada? Bir amacın o 100 tane mermi yedim be. Yazıklar olsun. Uy, çok heyecanlı geçiyor valla. İş takmasından akıllı bu. 4 iş taktı, bu ne ya? Çantayı niye ben açamıyorum? Çanta şeyi nerede? Ben göremiyorum çantayı. Böyle durumlarda bu ne? M249 severiz. İptal et, değiştirme.
The blue team is in the lead.
Şunu bir değiştir. Güzel oynuyoruz. Güzel güzel güzel. Güzel gidiyor kankalar.
Şurada bir adam gördüm. Emre ayağını. Oy, M24'te öldük be. AK'yi seviyorum. AK'yi seviyorum. Ah be. Vursana şunu, ne yapıyor bizim orada? Ver şurada M24 var mı? Yok burada M24. Şurada mı? Ha, şuradaymış. Aldım. Şu kötü. Yat aşağı. Ufak bir ara verdim çünkü ara vermem gerekti. Kusura bakmayın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir anda annem odaya dalınca ben de YouTube'la uğraştığımı da bilmediği için böyle şey. Ah be ulan Erhan Emre. 24'te geliştirmem lazım kendimi. Kesinlikle. Kardeşim aslında. Oy, güzel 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 oynadık. Bu oyunu bu videoyu bugün izliyorsunuz ve bugün çektim. Bilmenizi isterim, 14 kilo almışım. Bakın takıma ne gibi. Takıma nasıl bir katkımız olmuş bakalım. Ses bir ara gitmiş olabilir. Bu videoyu yayınlayacağım abi. Güzel güzel güzel. Bakamadık ama neyse, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmını okumayı unutma. Bay bay.